Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Hud suresi incelemelerine devam ediyoruz. En sonki gördüğümüz ayetlerde Rasullerin Lut'a gittiğini ve insan şeklinde gittikleri için kavmi bozuk olan Lut'un o gelen misafirlere dahi sarkıntılık etmeye başladıklarına şahit olduk. Bu durumdan rahatsız olan Lut onlara dedi ki bırakın bu pislik işleri, gelin erkek erkeğe, kadın kadına değil de Allah'ın emrettiği şekilde güzel bir şekilde cinselliğinizi yerine getirin. Ancak dinlemediler. Bunun üzerine Rasullerin farkına varan Lut kendilerine gelenler dediler ki şöyle: korkma dedi, biz Rasulleriz, insan değiliz zannettiğin gibi. Onlar sana dokunamayacaklar. Geceleyin İsra yürüyüşü yap, sabaha kadar buradan ayrıl. Sabah olmadan. Hepsi ayrıldılar. Sadece hanımı hariç. O da azaba düçar olanlardan oldu. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir başka bir topluluğa değineceğiz. Allahu Teala Kur'an'da bize sürekli böyle farklı farklı kavimlerden bahseder. Hepsinin de bir özelliği var. Bunlar masal için değil, haşa. Bizim tedbir alıp kendimizi korumamız için bunlar. Devam edelim şimdi kaldığımız yerden. Hud suresi 84. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ila Medyene ehahum Şuayben. Medyene'de kardeşleri Şuayb gönderiliyor. Şimdi burada dikkat çeken husus şudur. Kur'an-ı Kerim'in her kelimesi önemlidir. Anlamamız için de üstünkörü gitmek değil, kelime kelime incelememiz gerekiyor. Bakın burada ne diyor? Ehahum Şuaybun. Kardeşleri Şuayb. Şimdi bunlar müşrik bir kavim değil mi? Günahkar, mücrim, Allah'a şirk koşan. Buna rağmen Allahu Teala ne diyor? Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'ı ilettik. Bakın kardeş diyor, kardeş. İnsanlar kardeştirler.
Bunda bir problem yok. İnanç üzerinden düşmanlık geliştirmenin de bir gereği yok. Ancak tabii ki farkımızı ortaya koymamız gerekiyor. Bizim inanışımız, tarzımız budur. Biz sadece Allah'a kulluk ederiz ve yardımı da sadece ondan isteriz. Net bir şekilde tavrımızı ortaya koyacağız. Yaşamımızı böyle idame ettirmeye çalışacağız. Kimseye biz zorbalık etmeyeceğiz ve kimsenin de bize zorbalık etmesine razı göstermeyeceğiz. Kimse kimseye dokunmayacak. Allah'ın sistemi bu. Hürriyet. Ancak tabii ki o gelip sana inanışını, düşüncesini anlatır. Sen de gider ona anlatırsın. Bunda bir sıkıntı yok. Özünde insanlar kardeştirler. Ve Allahu Teala da diyor kardeşleri Şuayb, kardeşleri Lut, kardeşleri Nuh misal. Hep böyle. Kardeşleri Salih. Devam edelim. Gönderildi. Kale dedi ki ey halkım ya kavmi e'budu Allah. Allah'a kulluk edin. Bakın bütün rasullerin ilk ilettiği haber budur. E'budullah. Allah'a kulluk edin. Mâ lekum min ilahin gayruh. Ondan başka sizin için bir ilah yoktur. Peki bunlar neye kulluk ediyorlar? Görelim şimdi. Ve lâ tengusul mikyali. Artık ölçüyü kısmayın, azaltmayın. Vel mizan ve tartıyı da gözetin. Burada keyl var, keyl. Keyl ne demektir? Ölçü demektir. Çift, tartı, terazi. Mizanda tartı, ağırlık. Yani bunların demek ki Allah'a kulluk etmemelerinin sebebi para, kazanç, açgözlülük, daha çok kazanmak, hileyle kazanmak, haksız yere kazanmak, batıl yollarla, adil bir şekilde kazanmak değil. Burada şirk koştukları mesele bu. Biz bunu görüyoruz. Haksız yere kazanalım da nasıl kazanırsak kazanalım. Kural mural yok, bam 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 diye bir laf vardır ya. Bunlar da böyle. Yeter ki para gelsin de nasıl gelirse gelsin. İşkağıtçılıkla, hileyle, hurdayla kazan. Maldan kıs. İşte Şuayb da böyle diyor bunlara. Ey halkım! Allah'a kulluk edin ve ölçüyü eksiltmeyin ve tartıyı da eksiltmeyin.
İnni şüphesiz ki ben erakum bi hayrin. Ben sizi güzel bir zenginlikte görüyorum. Malda, mülkte. Tamam, kazanıyorsunuz. Demek ki böyle kazanıyorsunuz. Ve inni şüphesiz ki ben ehafu aleykum azabe yevmin muhid. Ben sizin için gerçekten korkuyorum. O kuşatıcı işkence gününden. Sarıp sarmalayacak sizi. Siz böyle tartıda, ölçüde dengesizlik yaparak bir sahte refaha eriştiniz. Korkarım ki bu böyle gitmez. Başınıza azap gelecek. Devam ediyor şimdi uyarılarına Şuayb. Ve ya kavmi, ey halkım, evfu el mikyal vel mizan bil kısti. Keyli ve mizanı kıstasla tayin edin, ifa edin. Keyl neydi? Ölçüydü. Mizan neydi? Tartıydı. İyi ölçün, iyi tam tartın. Üçkağıtçılık yapmayın. Tam adaletli bir şekilde. Neyse o. Şimdi basit bir örnek. Şimdi bu su satılıyor değil mi? Diyelim bu bardağın içindeki su 300 mililitre. Ancak sen bunu satarken bardağın da ağırlığını koyaraktan dersen buna 300 mililitre ve içindeki su 200 mililitre ise o zaman sen ölçüde haksızlık ediyorsun. İnsan 300 mililitre diye aldığı suyu 200 mililitre almış, haberi yok. Un çuvalı mesela 50 kilo dedi, ondan kesmiş 2 kilo 1 kilo. Çuvalı da eklemiş oraya. Yani böyle şeyler yapmayın. İnsanların parasını haksız yere yemeyin. Aslında bu var ya, şu andaki zaman yani Allah-u Teala bir şey anlattığı zaman zaten bu hikaye değildir. Elbette bugün bir karşılığı var. Bakıyorsunuz gerçekten öyle. 350 gram, 400 gram yani gramlarla oynuyorlar. Ekmeğin gramajı 5 lira. Geçen sene 400 gramdı. Misal bu sene 350-300 gram. Yani böyle yaparaktan para kazanıyorsunuz. Haksız yere para kazanmayın. Bak, haklı yere para kazananlara hiçbir sözümüz yok. Ve o kazandığınız parayla belirli bir refaha eriştiniz. Doğru. Geçicidir. Ancak azab-ı yevmin muhit, yani sizi çepeçevre kuşatacak bir azap olacak. Medyen halkının yaptığıyla milenyum halkının yaptığı arasında bir fark yoksa o zaman ikisi de azabı yevmin muhide düçar olacaktır. Bundan kaçış yok. Devam edelim.
İfa edin keyli ve mizanı adaletle. Ve la tebhasun nase eşya'ehum. Ve insanların eşyalarını kısmayın. Ve la ta'thev fil ardı müfsidin. Ve yeryüzünde gerçekten fesat çıkarıp da yaramazlık etmeyin. Burada insanların eşyası şu demektir. Yani bir insan gelirse ürün getirir. O ürünü ucuza almak için bin bir türlü hile hurda çevirirsiniz. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Onu alırsın, gidersin, satarsın 30'a. Ucuz yere, değersiz yere insanların eşyasını almayın. Malını almayın. Tarladan 25 kuruşa alıp neydi o? İşte neyse herhangi bir maydanoz gelip burada 3,5 liraya satmayın. Bunlar hep çakallık demek istiyorum. Bakın, dinden konuşmak gerçekten çok önemli. Hayatımızın gerçeğidir din, kurallar. Herkes kağıtta yazıyor Müslüman. Uygulamalara geldiği zaman kim Müslüman? Demek ki Müslümanın kelime anlamı geleneksel olarak değil, Allah'ın belirlediği şekildedir. O da nedir? Teslim olan. Kimse teslim olmuyor. Herkes kaçıyor ama Müslüman. Öyle bir din yok. Bakın burada çok önemli bir kelime daha var. Bakiyetellâhi hayrul lekum. Allah'ın bakiyesi, yani Allah'ın size vereceği sizin için daha hayırlıdır. Bu şeytanın fısıltılarıyla insanların mallarını ucuza alıp da yeryüzünde fesat çıkarmayın. Hem ucuza alıyorsun adamın malını, satarken de insanlara pahalı satıyorsun. Ondan sonra enflasyon oluyor, dengesizlik oluyor. Alım gücü düşüyor, gidiyor kredi çekiyor adam. Banka kredi kartlarına. Oradan faize bulaşıyor. Bakın bir fesat çıkarmak nelere mal oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Nelere mal oluyor. Evet. İnsanlar, tekrarlayalım burayı. وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ. Ve insanları kısmayın diyor. Eşyâehum. İnsanları bunaltıp da onların eşyalarını ucuz yere almayın. وَلَا Ve gerçekten bu yaramazlıkla, bu para kazanma, nasıl olursa olsun para kazanayım hırçınlığıyla fil erzi müfsidin, yeryüzünde fesat çıkarmayın. Bakiyetullahi hayrul lekum. Allah'ın bakiyesi, Allah'ın banka hesabı tam anlamamız için sizin için maaş olarak daha hayırlıdır. Çünkü o bitmez, tükenmezdir Allah'ın bankası. İn kuntum müminin, eğer inanıyorsanız teslim olun. Tam bir şekilde, dürüst bir şekilde, saydam, hesap verilebilir bir şekilde ticaret yapın. Hıyarlığa gerek yok. Ben bu malı 2 liraya aldım kardeşim, sana 3 liraya satıyorum. Bu kadar basit. 2 kilodur bitti misal. Ve ma ana aleyküm bihafiz. Şüphesiz ki ben sizin üzerinize bir koruyucu değilim. Allahu Teala Resul olarak beni size gönderdi. Koruyucu olarak değil. Muhafız olarak değil, zorlayıcı olarak değil. Ne yaparsanız yapın. Ancak Allah'ın dediğini yapmak zorundasınız. Ne dediler? Şunu dediler. Cevap olarak. <clears throat> Kalu ya Şuayb. Ey Şuayb. Eselevatuke te'muruke en, kıldığın namaz mı sana bunu emrediyor? En netruke ma ya'budu abauna. Bizim düzenimiz böyle geldi, böyle gidiyor. Bizim babalarımızın yolunu takip ediyoruz biz. Geleneğimizi takip ediyoruz. Para kazanmak istiyorsan hile yapacaksın, hurda yapacaksın, üçkağıtçılık yapacaksın. Ev en nef'ale fi envalina ma neşâ'u. Ve şu da var, biz istediğimizi yaparız. Paramız üzerine, para kazanma üzerine. İstediğimiz şekilde para kazanırız. Sana ne oluyor? İnneke leentel halimur reşid. Şüphesiz ki sen halimsin, olgunsun, yumuşak huylusun yani. Bizim bu yaptıklarımıza sen niye sataşıyorsun? Tekrarlayalım bunu burada değerli kardeşler. Diyor ki salatın, bak burada salavat iki. Salat zaten namaz ibadeti. Türkçedeki dar anlamıyla Adem'den beri var. Bizim babalarımızın kulluk ettiği şeyleri ve malımız üzerinde istediğimiz gibi tasarruf edebilme yetkimizi Senin istediğin şekilde yapmamızı salatın mı emrediyor? Böyle yapacaksan diyor, biz seni yumuşak huylu, yani bize karışmaman gerekir bize yani. Halimu reşit, yumuşak huylu, olgun fikirlisin yani. Para kazanmak istiyoruz biz kardeşim. Bu devirde nasıl para kazanacağız senin yönteminle? Bunu demek istiyor aslında. Bir çakallık yapmamız gerekiyor. Çakal hayvanından da tabii ki severim mecaz olarak. Dedi ki, gale onlara Şuayb, ya kavmi, ey halkım, eraytum, görüyor musunuz diyor. Görüyor musunuz? Kafanız çalışıyor mu? İn kuntu ala beyinetin min rabbi ve razakani minhu rizkan hasena. Eğer ben Rabbim üzerinden apacık bir gerçeklik üzerineysem, dediklerim doğruysa ve bana Rabbim rızık veriyorsa, güzel bir rızıkla, doğru bir rızıkla, doğru yolla, bu sizin hiç ilginizi çekmiyor mu? Bir sizin yaptığınız işe bakın, bir de benim yaptığım işe bakın. Ve ma uridu en ehalifekum ila ma enhâkum anhu. Ben size muhalif olmayı istemiyorum, size muhalif olmayı. Sizinle çekişmek, tartışmak gibi bir niyetim yok. Sadece şunu yapmak istiyorum ben. İlla el islaha ma isteda'tu. Yapabileceğim kadar sizi yanlış yoldan çevirmek istiyorum. Ama tevfiki ve benim hiçbir başarım yoktur. Katkım yoktur. İlla billah. Sadece Allah'ın dilediği kadar vardır. İstediği kadar. Aleyhi tevekkeltü. Ona ben güvendim, yaslandım. Ve ileyhi unib. Ve ona ben yönelenim. Evet. Bugün burada kapatalım. Bu konu biraz uzun sürecek. Devam edelim inşallah. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.